Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Uzak yerlerle ilgili planlarınızda önemli bir farkındalık yaratabilir. Yurt dışı olabilir bu. Bir seyahat olabilir, bir eğitim, yüksek eğitim olabilir ya da inanç temaları üzerinden bir tamamlanma da yaşayabilirsiniz. Sabah saatlerinden itibaren alacağınız haberler ya da yaptığınız konuşmalar size hem yol gösterici olabilir hem de duygusal olarak da destek verebilir. Dolunayın etkisiyle bir başvurunuz sonuçlanabilir. Bir başvuru yaptıysanız eğer dönüş alabilirsiniz. Ya da uzun zamandır düşündüğünüz bir kararı da netleştirmeniz söz konusu olabilir. Hani bir şekillendirmek istediğiniz. Gün boyunca yazışmalar, <laughs> yolculuk planları ya da eğitimle ilgili hazırlıklar ön planda olabilir. Akşam saatlerinde ise bir arkadaş sohbeti, geçmişle ilgili farkındalıklarınızı güçlendirebilir. Evet, e, bu dolunay günü, dolunay zamanı yaşananlar gelecek hedeflerinizi yeniden şekillendirmenize de vesile olabilir. Bir dönüm noktası da olabilir.